Evet. Değerli takipçilerimiz, bugün Kumluca Mahallesi'nde aslında böyle saklı kalmış bir güzel bir bahçeye konuk olduk. Günün stresini atmak için, çocukluk özlemini dindirmek için Hasan Yılmaz kardeşimizin evinin bahçesine dört yılda hazırladığı güzel bir bahçede bizi konuk etti. Şöyle semaver eşliğinde çay ve köyündeki eski çocukluğumuzda olan bütün materyalleri bahçesine toplamış ve kendisine dinlenme köşesi yapmış. Biraz tabii burası nasıl meydana gelmiş, biraz da kendisinden dinleyeceğiz. Evet Hasan ağam, öncelikle şöyle bir gelelim. Hasan Yılmaz kardeşim, öncelikle teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Hoş geldiniz Erdem Bey. Sağ olun.
Burası nasıl oluştu? Biz neredeyiz? Bir önce kendinizi tanıtarak başlayalım.
İsmim Hasan Yılmaz. Burası Kastamonu'nun şirin bir ilçesi. Cide'ye bağlı Kumluca Mahallesi. E, burası bizim kendi yerimiz. E, müstakil. E, burada eskiden bahçemiz vardı. Biber, patlıcan gibi ürünler ekerdik, dikerdik. E, komşumuz Enver abi var sağ olsun. Bir gün evin arka tarafında otururken e, abicim bu tarafta oturacağına, daha doğru bakacağına, mis gibi denizimiz varken ön bahçede niye oturmuyorsun? Şuraya daha bir güzel bir çim eksen, büyütsen, doldursan, yol seviyesine getirsen falan dedi. Bizim kız baba ne olur yapalım dedi. Peki kızım dedim, yaptık. Toprak doldurduk vesaire. Çim ektik. Gece gündüz suladım. Ee, sonra tabii biz elimizden geçen e, bu bahçeyi yapmadan önce tabii altı ay zaman vardı. Önümüz kıştı. Kışın devamlı ben e, süs biriktirmeye çalıştım. İşte şurada gördüğünüz su kuyusu var. Ee, önüne hemen onu e, daha bahçe yapılmadan marangoz arkadaşım var. E, Demirtaş Mobilya Yılmaz. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Buradaki bütün marangoz e, el emeği ona aittir.
E, beraber kafa kafaya verdik, yaptık. Beğenmedik, yıktık, bir daha yaptık. Yani örnek veriyorum, şu evi üç günde yaptık, köy evini.
O zaman şöyle bir kalkalım Hasan Bey. Eşinizle beraber. Çünkü onu da bu işin içerisinde emek vermiş. E aslında ailecek bir...
Ben ben ya ben önden gittim, o arkadan gelerek eksikleri tamamladı. Bilhassa çiçeklerin bakımı vesaire.
Şöyle eşinizin yanına alalım siz de.
Buyurun.
Evet.
Çiçeklerin bakımı falan onları yaptı. İşte fidelemesini, çoğaltmasını, kışın tohum almasını o devamlı getirdi. Ee, ben Bartın'a gittiğim zaman e, görüyorum, orada çiçekleri gördüğüm zaman e, bir küçük, küçük çocuk oyuncak görür de nasıl sevinir. O şekilde e, çiçekleri görünce sevindim. Mutlaka almak istedim. Param yetmedi, alamadım. Ee, hemen kardeşimi aradım bir gün. Ulaşamadım. E, kart geçmiyormuş. Ondan sonra para da bayağı büyük. Yani alacağım şeyler. E, iş yerinden arkadaşımı aradım. Sağ olsun bana hemen para gönderdi. Kart geçmediği için nakit lazımmış. Vesaire. Hesabını da atamadım. Öyle attım. Yani e, tabii maliyetli oldu. Bulduğum şeyi mutlaka almaya çalıştım. Ama bu dedim mutlaka benim olmalı. Yani bu bahçeme benim mutlaka olmalı. Olmalı.
O zaman şöyle hem evden başlayalım.
Buyurun.
E, ondan sonra şöyle bahçeyi yavaş yavaş gezelim.
Şimdi bizim e, çocukluğumuzda e, eski evimiz var yukarıda. Orada rahmetli bir Hatice anamız vardı. E, onun evi hemen hemen buna benziyor. E, evine girerdi akşamları, e, bastonunu kapının dışına koyardı. Lastiklerini işte kapının dışında çıkarırdı. Onu hiçbir zaman unutmadım. E, günümüz yaşantımızda zaten e, hani eskiler unutuluyor. Eski Ramazanlar, eski bayramlar, işte eski sokak oyunları diye karşımıza çıkınca telefonda e, ben de imrendim. E, bunları bulmaya çalıştım. Yaşatmaya çalıştım. Bu evin ağaçlarını topladım. Sağdan soldan.
Buyurun şöyle siz de alalım yanında beraber.
İşte rahmetli e, dedem odunları kapının dışında kırardı. Böyle bekletirdi. Bunlar benim hoşuma giderdi. giderdi. Aynısını yaptım. E, köyün birinde o zamanlar görev yapmıştım. E, bir köylü hayvanlarını güderken bunu yapmıştı aynı şekilde. Bunu aldım. Küçüklüğümüzde e, mahallemiz, köyümüzde eski bir kuyu vardı. Bütün herkes o kuyudan su çekerdi. Tabii şimdi herkes şebeke suyu akıyor. O zamanlar su yok. Kovalarla eve suyumuzu taşırdık. İşte yufka açtığımız e, soframız, sömenderiz. İşte öküzlerle beraber yapılan aklı, toprak e, işlerinden traktör yerine pulluklar. Bunlar günlük hayatımızdaki ayakkabıları, görsellik. Bir resimlerini görüyorum başka yerlerde. E, onu buldum. Şu yayık mesela e, Trabzon usulü yapmaya çalıştım bunu. Biz normalde bizim dikti. Bunu bizim çocukluğumuzda yukarıdan aşağı doğru sopası vardı. Onunla tereyağı yapılırdı. Bunu musluk taktırdım marangoz arkadaşıma. Böyle bunu uydurdum. İşte leylekleri süs olsun dedim. E, ara, zaten
Şöyle eşinizle beraber oturun, bir de oradan dinleyelim.
Buyurun. Eski hayvan arabası. E, bunu yaptım. Bunu buldum. E, bu daha böyle sandık gibiydi. Bu yük taşıma amaçlı yapılan bir şeydi. E, bir e, filmde gördüm. Aynı bu şekilde e, sedir yapmışlar. Hemen bunu yapmam lazım dedim. Hemen arkadaşım bunu kestirdim. E, döşemeci arkadaşım Hüseyin'e sağ olsun rica ettim. Geldi bana bu koltukları, minderleri, kılıfları yapıverdi. Ondan sonra bunu böyle oturmaya yönelik hazır hale getirdim.
Aslında bütün gününüzün stresini burada mı atıyorsunuz?
Evet.
Kesinlikle aynen öyle. Bizim burası gerçekten dinlenme yerimiz. Hiçbir yere gitmek gereksinimi duymuyoruz. Yani burada ailece
Aslında kendinize küçük bir dünya kurdunuz değil mi?
kesinlikle öyle.
Yani ya şimdi sahillere gitmek e, istemiyorum. Gittiğim zaman e, müzikler gürültülü gürültülü bir yer, kalabalık, yani
Kalabalık.
Aslında doğanın içerisinde kalmak için,
çekmiyor. Aynen. Aynen. Yani bir eski, yani Cide'mizin eski yaşantısı buydu.
Aynen.
Yaşantı, eski insanların yaşantısı buydu. Ben de kendi halime bu mutluluğu, bu özlemi, işte bir ev, eski bir köy evi ve o köy evindeki insanın yaşantısı. Buna ev altı derlerdi. Böyle şey ev bahçesi kimisine göre. Ben o gördüklerimi, bildiklerimi, duyduklarımı e, burada tamamladım.
yani şurada aslında bir sabah kahvaltısının, bir akşam yemeğinin şöyle yakamoz eşliğinde değil mi?
Yapıyoruz kesinlikle. Evet.
Yapıyoruz. E, sık sık kendimiz için yapmasak da misafirlerimiz için de yapıyoruz. Komşularımızı da çağırdığımız zamanlar oluyor. E, bazen canımız sıkılıyor. Burada otururken hadi birini çağıralım diyorum. Telefon ediyorum. E, üç, iki kişi ulaşamazsam üçüncü kişiyi buluyorum. E, çocukluğumda, benim çocukluğum şey küçükken anneannemin köyünde geçti. Sağ olsun, Allah razı olsun, ömrü uzun olsun, bana çok baktı. Ee, ben oradaki bu köyde göremediklerimi anneannemin köyünde gördüm. Oradaki insanların yaşantısını gördüm. Kullandığı aletleri. Onlar aklımdaydı. Ee, dayımın traktörü vardı. Ee, ben küçükken o zaman okula gitmiyorum. Ee, dayım beni e, uzak köylere götürürdü. Oralara kum çakıl taşırdı traktörüyle. Oralarda gördüklerim vardı. Ve bunlar benim sonradan sonraya e, hepsi hatırladım. Ve bunları hatırladığımı hemen buraya koydum. Bu şekilde e, dediğim gibi işte dört yıl sürdü buranın şeyi. dört yıl öncesi başladı. Her ilmik ilmik.
Yani aslında ilmik ilmik, yani yaşadığınız her atmosferi buraya kurmak
Kesinlikle evet.
Kur...
için düşünerek, tasarlayarak,
Hı hı.
Aynen efendim.
gerek yardımlarla beraber,
Aynen. Ee, tabii ki e, tabii her aldığımızı, her gördüğümüzü, her bulduğumuzu e, direktmen buraya koyamadık. Yakışır mı yakışmaz mı? Koyuyoruz. Yok bu buraya olmadı, kaldırıyoruz. E, bahçem daha geniş değil. Hani bu bahçeye bu kadarı gider düşüncesiyle.
yani aslında bahçe geniş olsa e, bu size biraz daha e, maliyetli olacak ve aslında kafanızda daha çok bir...
Daha büyük maliyet. Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi mesela bahçem büyük olsa, mesela şu yanımda tarla var, büyük, rahmetli büyük halamızın.
Orası da mesela bizim olmuş olsa ben bunu daha genişletirdim. Ee, en
Aslında siz buraya bir küçük köy kuracaktınız yani.
yani ilk yapacağım iş şu minyatür köy evinin içine giriliş şekli olacaktı. Çünkü e, halen ben e, Azdavay'da, e, Vezirköprü'de, e, bir de Devrekani taraflarında böyle sökülmüş evler var veya ambarlar. Ben hala şu anda onları araştırıyorum. Hani aldım diye.
Hayal büyük, yapacaklarınız daha yarısı.
İşte yer bu kadar. Aslında şimdi parayı da pek şey yapmıyorum hani. Nasıl diyeceksiniz? Tabii büyük bir maliyet. Şimdi bugün yani şimdi yani sen diyoruz şöyle şeylerle karşılaşıyorum. Yani abi buna bu para verilir mi? Ya sen ne yapıyorsun? Ya işte hiç kendine acımıyor musun? Gibi şeyler yani biz bu parayı vermeyiz.
Yani biz bu parayı vermez diyorlar.
Bunları duyuyorum. Ama e,
Siz hayallerinize fiyat biçmiyorsunuz.
Aynen.
ta, tabii ki. E, şimdi,
Çocukluğunda yaşadıklarını çocuklarına yaşatmak istiyor. Eşim hani o niyetle de.
tabii bizden sonraki nesiller bilsin. Yani bu bizim özümüz, memleketimizin, Cide'mizin es geçmişi bu.
Evet. Evet.
Biz
Peki evin hanımına gelelim aslında biraz da. Mesela eşinizin bu tutumuna, bu e, olayı gerçekleştirmek listesinde mesela ilk söylediğinde siz ne düşünmüştünüz? Siz bu e, işin neresindesiniz?
Yani ilk söylediğinde şey yapmadım. Çok o kadar imkan vermedim açıkçası. Sonrasında mesela yaptıkça, e, iş rayına oturdukça, kademe kademe böyle güzelleştikçe hoşuma gitmedi de değil. Dediğiniz gibi mesela eşim her zaman çoğunlukla vakit ayıramıyor. Her gün ben içindeyim, buradayım. Her sabah mesela evde çıkıp mesela geliyorum burada çiçeklere, böceklere bakıyorum. Zarar görmüş olan var mı? Hastalıklı olan var mı? Sulamasını, budamasını.
Aslında zamanla sizin de üstünüze burası e, bir kalıp gibi yerleşti.
Ay, zimmetlendi yani. <laughs> Kesinlikle aynen. Şu an Allah bin kere razı olsun gerçekten. İyi ki yapmış, iyi ki var. Ve Allah'ım ailemle birlikte mutlu bir şekilde sevdiklerimizle birlikte burada yaşamayı nasip etsin.
Aslında bir de şöyle de bakmak lazım değil mi? Şimdi mesela eşinizin böyle çocuksu ruhuyla beraber aslında yaşattığı burada bir olay var.
Hı hı. Kesinlikle evet.
Ee, biz kendisini e, tanıyoruz. Tabii insanların tanıması için buradan söylüyoruz.
Hı hı.
Hasan Bey'le yaşamak nasıl sizce böyle?
Güzel, renkli, zevkli. Sağ olsun çok girişken, hayal gücü olan, çalışkan, hiç böyle aman olmasın boş ver diyen bir insan değildir yani.
Aslında tatlı zorluklar var.
Çok verimli.
Doğru mu?
Tabii ki. Tabii ki.
yani
Hasan Bey, yani e, burada tabii ki eşlerin e, yapmış olduğu destekler e, anımsanmaz.
yani
E, siz de tabii ki ailenizden aldığınız desteklerle burada daha da e, verimli bir e, çalışma yapmışsınız.
ya, buyurun.
Biraz daha dolaşalım şöyle bahçeyi. Buyurun şöyle.
Mesela Hasan Bey'in çizmelerini bu hale getirdim.
Bunu görmüştüm aynı bir gün e, internette.
Yani bu evde aslında hiçbir şey boşa gitmiyor, doğru mu?
<laughs> Kesinlikle öyle.
Yok. E, çaydanlıklarımızı orada güğüm, su güğümü, ibriğimizi.
Aynen. Bozulan çaydanlıklarımızı bu hale getiriyorum. Yani
Buradan şunu söyleyebilir miyiz? Aslında geri dönüşüm için her şey burada var.
aynen.
Yani çöpe hiçbir şey gitmiyor.
Kesinlikle. Yok, gitmiyor.
Aynen.
Gitmiyor, gitmiyor gerçekten.
Bahçenin kaldırdığı sürece kapasite, kapasiteye bağlı.
Yani kapasiteyi uzatabilirseniz
Evet evet aynen.
Hani bahçe
Mesela boru parçalarımız vardı. Onları da dedik hemen sağ olsun eşim bu hale getirdi.
bildiğiniz bildiğiniz korger boru.
Ben dikmesini yaptım.
Bildiğiniz korger boru.
Aynen. Evet.
bunların boya işi herhalde size mi ait?
Ee, eşim de yaptı bu sene. Geçen sene ben yapmıştım. Hangimiz fırsat bulabilirsek.
Sepetlerimizi internetten aldım, buldum.
Evet Hasan Bey, biz e, Kurban Bayramı'nda görmüştük. E, gelen misafirlerinize çiçek dağıtıyordunuz.
Hı hı.
E, elinizde sepetinizle beraber.
Evet şöyle.
Şöyle e, görüyorsunuz e, çiçeklerim var diye e, dolaşıyordu.
Evet.
E, çiçeklerimiz de tabii ki Hasan Bey'in e, olmazsa olmazı çiçekler dalında güzel deyip e, yapay çiçekleri dağıtmıştı. Yani dalından koparmak istememişti.
Aynen. Gönül kalmasın.
Burada, bu çiçekler koptuğu an bu bahçenin bir özelliği yok, anlamı yok.
Anlamı yok. Evet. Evet.
İşte onun için de yapay çiçekleri dağıtmıştınız.
Ben ne yapayım?
Aynen. Gönül almak için öyle yapmak zorunda kaldım.
Ya önemli olan gönül almak, anı yaşamak. Bildiğiniz işte su yalağımız, hayvanlar
Köy
Evet.
bundan hayvanlar bundan su içerdi.
usulü.
Hasan Bey, bir de önümüzde bir
Öyle. Evet.
İsmi neydi bunun?
e, yani bunun kullanım amacı neydi?
Bunu eskiden insanlar bununla tarlaya bununla e, ayran götürürlermiş, su götürürlermiş.
Evet.
Hatta şeysi bile, e, ibriği bile çam ağacından, ortası delik. Ondan sonra o zamanki yaşandı böyleymiş. Bunu almak istedim e, bir abiden. Bana bunu vermek istemedi. Yanında beş altı tane daha parça var. Hepsini bir alırsam veririm dedi. Ve onda
Aslında bir de böyle yoldan görenler de böyle e, resim
evet böyle yoldan geçen
Aynen.
çektirmek ve çiçekleri koklamak için geliyorlar.
yoldan geçen arkadaşlarımız, misafirlerimiz kokluyorlar. Resim çekmek isteyenler oluyor. E, buyurun diyorum, yol, yoldan çekinmeyin, içeri girin diyorum.
Çekinmeyin buyurun diyoruz yani. Aynen.
Yani bizde diyorsunuz resim çektirmek bedava, muhabbet şahane olsun.
Tabii ki. Tabii ki.
Daha ticarete dökmedik bu işi söyleyebilirim. Ama herkes şunu diyor. Yani siz buraya bir mekan bir şey için mi yaptınız? Yok diyoruz kesinlikle.
Ama buranın o zaman e, o samimi duygusu kalmayabilir.
Aynen gerçekten öyle.
İş ticarete döndüğü zaman.
Kesinlikle.
Çay ver oğlum.
Dediğiniz gibi
E, şimdi bu leyleği görmüştüm.
Evet, biraz da ondan bahsedelim. Yani herkesin arayıp bulamadığı leylekler aslında burada bekliyor.
Geçen yani evet. Bizim yaren leyleğimiz de bu.
Yani aslında bu hiç gitmiyor.
Ne gitmiyor?
Gitmeyen leylek ya.
fırtınalı zamanlarda kaçıyor.
Gitmiyor.
Kaç.
Şimdi ben bunu hiç üşemiyorum. Hava durumuna bakıyorum. E, hava rüzgarlıysa hemen bunu akşamdan alıyorum ben.
Evet.
Veya yağmurluysa
Yani aslında şanslı bir leylek mi?
yani herkesin, herkesin nasıl?
Evet. Sahibi çok seviyor diyebiliriz.
Çok o derece. Yani çok üstüne tizlik, yani onun için her gün hava durumuna bakıyorum.
Aynen.
Onu e, görmüştüm. Yaptık. E, arkadaşım Hamdi ile beraber Sinop'a gittiğim zaman bunu gördüm. Dedim bunu bulmam, almam lazım. Aldım. Bu yüz hemen ayağını ayarladım. Yuvasını yaptık. Kondu, kondu sağ olsun. Eksik bizi yalnız bırakmıyor.
Aynen.
Sonra bunları gittim. E, Bartın'dan aldım. E, renk kalsın diye. Güllerim zaten hazırdı. Onları böyle bakıyoruz.
Yine takviye
Ya bunların aslında
Bir, bir
için.
hepsi e, özen isteyen, bakım isteyen.
sürpriz yani. Yani işte dediğim kesinlikle.
Hı hı. Evet.
E şimdi bazen işimiz çok olur. Ben derim hatta annem akşamları burada otururken e, su kuyumuz var. Onu hortumunu çekerim. Hatta görüyorsunuz. Anne derim sen bahçeyi komple sula derim. E, şey e, arkadaşım var Murat. Ondan gübre alırım. Ondan sonra hatta kendisi geldi sağ olsun. Özellikle bana e, bahçe için özel çim tohumu verir. O çimlerin o şey çim gübresi verir. Onu güzelce gübrelerim buraya. Sularım. Yani yazın yakıcı sıcaklarda bu çimin kaybolmaması için özellikle devamlı sulama yaparız biz burayı. Gübreleme yapıyorum.
Peki Hasan Bey, e, bir de burada sonradan kendi el emeğinizle yapılmış oturaklar var.
Evet. Evet. Bunu yurt dışında bir bahçede birisi paylaşmış. Dedim tamam işte bu. Olmazsa olmazım. Hemen bunu ekran fotoğrafı aldım. Ee, demirci arkadaşım Ramazan'a iskeletini yaptırdım. E, marangoz arkadaşıma ondan sonra hemen ağaçlarını yaptırdım. Buldum şurada gemi tersanesi var. Oradan ağaçlarını aldım Mustafa arkadaşımdan sağ olsun. Hemen bunu yaptırdım. Kapı e, Ankara'da kapı buldum. Bu kapıdan masa yaptım. E, bunu özellikle yaptırdım marangoz arkadaşıma. E, cam ke- özellikle cam kestirdim. Yani her şey eskiye dönük olsun. Yeni bazen bir şey buluruz. Dedim bu yeniyi anımsatır. Olmaz. Yeni olan şeyi kaldırıyoruz bahçeden. Her şey eski olacak. Şeyimiz bu. Yaşantı bu.
Yani burada sonradan yapılma bir şey değil, hep eski ürünlerden günümüze kazandırılmış materyaller var.
Evet. Yani aynen bahçenin kapasitesini kaldırabildiği kadarıyla, yani bir de şeyi bozmaması lazım. Ee, hani görselliği.
Görselliğini.
E şimdi mesela e, elma sıkısı deriz. Ondan buldum. E, olmadı, uymadı, bıraktım. İşte elma e, elma pek elma
Çok büyüktü. Dedik buraya büyük geleceğini düşündük.
Evet.
Aynen.
pekmezi elma pekmezi yaptığımız e, çamaşır falan yıkanırdı onda. Onu vardı, olmadı. Yani bazı şeyleri ister istemez kaldırmak zorunda kaldım. Yani bu kapasite bu. İşte bu sene e, <clears throat> dışarıdan olan bu çiti yaptırdım. Şeye, marangoz arkadaşıma, Yılmaz'a sağ olsun yapıverdi.
Marangoz arkadaşımıza sağ olsun.
Bunu yaptık. E, Leydi yaptık. Dedik ışıklandırmayı güçlendik.
Işıklandırmamızı güçlendirdik.
Dedik bu seneki şey bu.
Evet.
Ve kapattık.
Pinokyo'muzu da arkadaşımız yaptı. Marangoz sağ olsun.
Onu yaptı. Onu boyuyorum.
Eline emeğine sağlık.
Her sene onu değişik değişik renkleri şey yapıyorum. Elbise değiştirici gibi.
Böyle işte yoldan geçen arkadaşlarımla, tanıdıklarımla, e, kimisi denk geliyor oturuyorum, kimisi haberleşiyoruz, haber çağrışıyoruz.
Çağırıyorum.
Yani ben çarşıya, sahile pek gitmiyorum, o kalabalık. Yani burası da benim için bir sahil, aynı. Ama sakin. Kendime göre müzik açıyorum şurada. Çocuklar, misafirler, komşular. Yani vaktimiz olduğu sürece günün yorgunluğu, stresi orada kapanır.
Evet Hasan Bey, e, bizi güzel bahçenizde ağırladığınız için, böyle bir şeyi e, en azından insanların görselliğine sunduğunuz için size kendi haber sayfamız olarak teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Biz teşekkür
Bize teşekkür ettik geldiğiniz için.
İnşallah daha da daha da güzel, biraz da daha genişletilmiş, belki yana da geçersiniz sonrasında.
ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim nasibimizi varsa inşallah.
Yani o minyatür ev dediğiniz aslında oturulabilecek duruma getireceğiniz evde de bizi ağırlarsınız inşallah.
İnşallah ama Erdem Bey şöyle, yani biz yani bahçemizin e, kapasitesi olarak bu kadar yapabildik.
İnşallah, inşallah.
Yeter ki bizden, yani bizim yaptığımızın üstüne koyarak e, keşke başkaları da kendi büyük bahçesine o dediğinizi yaparsa daha iyi olur.
Çocuklarımız inşallah.
Yani Cide sadece burayla güzel olmaz. Yani her yer aynı olsun.
Herkes yapsın, nasip olsun herkese.
Yani benim hani demek istemem o, yani bir yani biz diyelim ki bir ön çalışma yaptık. Yani bunun üstüne koyarak herkes daha iyisini yapar inşallah.
İnşallah nasip olsun herkese.
Oldu. O zaman e, biz buradan e, tekrar size teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz. Allah
Biz teşekkür
Merak edenlere, görmek isteyenlere yer Cide Kumluca Mahallesi,
razı olsun. Aynen.
Aynen.
sahil, sahil caddesi.
Sahil Caddesi.
Şöyle manzarasına bir bakın. Gelin, görün. Gelmek, görmek bedava. Muhabbet, anılar kalıcı olması dileğiyle.
Aynen.
Buradan son kez sözünüzü alalım, videomuzu sonlandıralım.
Dünyanın neresine gidersek gidelim, neresinde yaşarsak yaşayalım, biz Cideliyiz. Bizim yaşantımız, geçmişimiz bu. Gurur duyuyorum. Atalarımla, kendimle, bütün Cidemizle.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sizden de alalım son sözünüzü.
Aynı şekilde eşime katılıyorum. Herkese güzel niyetleri için, güzel dilekleri için çok çok teşekkür ediyorum. Sevdiklerimizi her zaman başımızın tacı.
O zaman buradan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar.